Bol gollü, bol kırmızı kartlı bir maç. Toplam 36 şut. Pardon, 64.
Toplam 64 mü?
Değil.
Avrupa maçlarından sonra tekrar Süperlig maçına döndük. Çaykur Rize, Fenerbahçe. Fenerbahçe Çaykur Rize'yi kendi evinde ağırlıyordu. Toplam 64 şut oldu. Direkten dönen toplar.
Hangi maçta 64 şut?
64 demedim mi?
44.
Direkler var. Verilmeyen goller var. 2 tane de kırmızı kartımız var.
2-0'dan dönen bir maç. Ben ilk başlarda dedim, direkler olduktan sonra dedim ki herhalde Rize bütün takım kafilesini almış, okutmuş Kabe'ye, Mekke'ye gidip. Ben böyle bir maç izlemedim ya. Talisca Fenerbahçe'ye geldi. Diego Carlos, Skriniar. Rize'nin kırmızı kart yemesine rağmen inanılmaz bir defans, inanılmaz bir hırs var Rizespor'da. Bak 36 şutu var Fener'in Rizespor'a karşı. 10 isabetli şutu var. Ama 3 gol atabilmiş. Bu ne demek oluyor biliyor musun? Bu iki şey demek oluyor. Ya Fenerbahçeli oyuncuların ayakları yok. Mesela En-Nesyri'nin. O ayaklarına s**eyim senin ben En-Nesyri. Ben hayatımda o kadar rezalet bir ayak görmedim ya. Dümdüz top geliyor lan. Ayaksız.
Adam sadece kafayla gol atıyor.
Ya oyuncularda sıkıntı var ya da Rizespor çok iyi defans yaptı. Kalede Tarık denen bir oyuncu var. Görevini gerektiğinden fazlaca iyi yaptı. Tebrik ediyorum öncelikle Tarık'ı. Bak aslında kalecilerin işi çok zor biliyor musun? Bak böyle takımlar geldikçe veya böyle maçlara geldikçe öne çıkman gerekiyor. Ki böyle maçlar bin yılda bir geliyor. Böylelikle de Tarık'ın performansı öne çıktı. Kim bilir belki bir sezon sonra başka bir yere güzel bir bonservisle satılacak. 550 pas var Fenerbahçe'nin. Rizespor 280. Bu ne demek oluyor? Bu bir şey demek olmuyor aslında. Ya zaten Rizespor ilk yarı bitmeden kırmızı kart yiyor. Ona rağmen direniyor.
Ona rağmen direndikten sonra 70 de yiyor. Ondan sonra 2 gol yiyor zaten. Adamlar 9 kişi kaldıktan sonra 2 gol yiyor. 10 kişi bile direniyor yani.
Demek ki Fener'in Rize'yi yenmesi için 10 kişiye değil 9 kişiyle oynamaya ihtiyacı varmış. Ben bundan bunu çıkartırım.
Herhalde.
Rize'nin puan durumu ne? Kaçıncı?
9.'ydu.
Rize şu an 10. 10.'ya gerilendi. Ama şöyle söyleyeyim. Rizespor böyle oynamaya devam ederse İlk 6'yı 5'i neden görmez? Fenerbahçe tekrar galibiyetini aldı. Talisca hayırlı olsun. Yine 6 sene önce nerede bıraktıysa o direkten dönen şutu yine kalpleri pırpır ettirdi. Bu adam isterse Arabistan'da oynasın 4-5 sene. İsterse 5 sene takılsın. Bak kalite denen şey çalışmayı durdurduktan sonra kaybolan bir şey değil. Bak kaliteyi görüyorsun. Adam 5 senedir bok gibi birlikte oynuyor. Geliyor yine o kalitesini gösteriyor şutuyla. Heyecanlandırıyorsun. Sen oyuncuları sen taraftarı heyecanlandırıyorsun. Bak kalite böyle bir şey. Sen iyi bir futbolcu olursun, iyi bir sporcu olursun. 2-3 sene neden? 6 ay çalışmayı bırakırsın, performansın düşer. Kalite, yetenek başka bir şey. Talisca'da da bu var.
Rize 9 kişi kalıyor, bir bakıyorum. Santra başlıyor. Rize'de 6 kişi var. Diğerleri köşede.
Diğerleri cepheye gitmiş.
Mermi almaya gidiyor diğerleri. Mourinho. 3-2 yeniyorsun. Dzeko golü atıyor. Offside verilmeden önce sen içeri giriyorsun selamlaş. Niye? Peki. Niye erkenden giriyorsun mesela?
Kutlamaya gidiyor. Veya sinirlendi. Hakeme bir şey dememek için gidiyor işte. Kendini deforme ediyor diyelim orada. Ne demek bilmiyorum ama olsun.
Rize Ghezzal'ın kırmızı kart yemesi.
Adam 5 saniyede 2 tane sarı kart görüp la zaten oyundan çıkıyor. Bırakacaksın. Oyundan çıkıyor. Kırmızı kart değil. Sen de yavaş çıkmayacaksın birader. Oyundan yavaş çıkmayacaksın. Oyunu soğutmaya yönelik hareket yapmayacaksın.
2 tane mi bir?
Gerekirse verilir. Gerek görüyorsa hakem verir. Hiç çıkmayacaksın yavaş baba. Bu kadar basit. Kural kuraldır.
Niye ama Çaykur Rize'nin kalecisi bekleyince sarı kart vermiyor?
O
Buna niye sarı kart veriyor? Yine oyunu soğutuyor.
aynı şey değil ki ya.
Yine oyunu soğutuyor. Yavaş yavaş.
Pozisyon aynı değil. Sen sağlı sollu baka baka göre göre şey yapıyorsun. Oyuncuların yerleşmesini beklersin. Doğru anı beklersin. Ama sen dışarı çıkacaksan oyun dışı bay bay. Dümdüz ileri.
Rize ne kadar bugün yenilse de Ali Sowe yine yapacağını yaptı.
Oğlum bu ben şey diyordum. Anadolu takımlarında bir tane canavar gibi bir topçu olur. Onu atarlar oynuyorlar diyordum. Rize'de birden fazla var.
Birden fazla var. Ali sowe bunların başına geliyor. Tertemiz oynadı. Ghezzal da çok iyi oynadı. Ghezzal'ı da tebrik edelim. Eski Beşiktaş günlerine böyle bir göz kırptı. Ufaktan bir göz kırptı.
Maximin takımdan ayrıldı. Al-Musrati Beşiktaş'tan ayrıldı. Yavaş yavaş gidiyorlar.
Evet, yavaş yavaş çöpleri göndermeye başlıyorlar. Niye? Çünkü bizi izliyorlar baba.
Bir de Berkan gitse.
Bizi izliyor. Galatasaray'dan da Berkan'ı göndersek tertemiz. Biz ne desek gönderiyorlar. Ne diyorduk Maximin'e? Tamamen benzin israfı.
Serie A'nın birincisine gitti.
Tamamen benzin israfı. Şöyle bir şey olabilir. Nereye gitti?
Napoli.
Gittiği takımda Napoli'de sürprizler yaratıp canavar gibi oynayabilir mi? Bak oynar <laughs> oynayamaz. Öyle bir şey yok ama. Bu adam nereye gitse yapamaz öyle bir şey.
Fenerbahçe daha önceden Ali Sowe'un golleri önceden öne geçebilirdi. Oğuz Aydın'ın boş kaleye kaçırdığı gol.
Onu niye hatırlattın bana ya? Oğuz Aydın. Bir takımda, takımda bir tane oyuncu var. Sadece kafayla oynayabiliyor. Öbürleri kafa kullanamıyor. Çok çok enteresan, çok ortası belli olmayan bir takım.
Samet performansını sergiledi bu maç. Yine iyi oynadı. Fenerbahçe'den Çaykur Rize'ye gitti ilk maçında. Ama son dakikalar bitikti. Bütün takım bitikti son dakikalar.
Taraftar da yolladı takım Samet'i. Beşiktaş gereğinden fazla. Bir tane yese bile kurtarırdı. Beşiktaş kırmızı kartları yemeseydi Beşiktaş ne? Bak Samet diyorduk değil mi? Senin takımında oynayan bir oyuncu var. İyi veya kötü. Senin arman altında oynuyor. Senin forman altında oynuyor. Bir hata yapıyor. Kötü veya iyi. İsteyerek veya istemeyerek, ki isteyerek olduğunu zannetmiyorum. Bir hata yapıyor. Islıklıyorsun. Bir pozisyonda ıslıklıyorsun. Diğer takıma gidiyor. Maçı kurtarabilirdi. Samet Akaydın maçı kurtarabilirdi ve kurtarıyordu da.
%100'lük gol şansını kurtardı.
İki tane pozisyon. İki tane pozisyon. Sen dangalık diye bir şey yemeseydin kırmızı kart. Şunu söyleyeceğim sana.
Uzun süre Süper Lig'de oynamamış oyuncular ne kadar dikkat çekiyor görüyor musun? 5 dakika 10 dakika boyunca atak yapıyor Fenerbahçe. Geliyor, oradan geliyor, oradan geliyor, oradan geliyor. Sonuçlanmıyor bu. Diego Carlos'a geliyor top, bir koyuyor.
Direkt.
İyi veya kötü. Kaleye gidiyor veya gitmiyor. Bir sonuçlanıyor. Maç oynuyorsun, kazanmak istiyorsun değil mi? Kazanmak istiyorsun. Ama bu şu tarafta da seyir zevki denen bir şey var. Seyir zevki denen bir şey var. Sen maç sonu taraftarların önüne gidip alkış yapıyorsan 10 dakika boyunca oyun anası s**meyeceksin ya. Bak Diego Carlos 1, Dzeko 2. Uzuyor mu? Bir sonuç alamıyor musun? Koy. Yok yok. Süper Lig'de şut çeken adam yok. Bir Galatasaray'da var. Eyüp'te var. Var mı? Ahmet Kutucu vardı. Onu da Galatasaray aldı. Bütün roketleri Galatasaray alıyor. Bir de Fener'de var. Yok baba yok. Şut. Baba. Şut. Gidemiyorsun ya kaleye. Şuralardan gidemiyorsun ya kaleye. Şutu koyacaksın ya. Koyacaksın şutu. Ulan basketbolda hep pota altında mı bırakıyorlar? Üçlük. İki gol sayılmasa da gol sayılıyor birader. Ama dediğin gibi yemin ederim bak uyukluyordum. Fuat çok oyun durdu falan diye. Talisca'nın bir şutu var, ayağa kalktım böyle. Günden öyle 2-3 yürüyüş yaptım. Uyuyordum maçta. Uykum gelmişti.
En-Nesyri. Sen bir daha bacağını kullanma be. Kaçırdığın gol. Atacağın gol bacakla atsan onları. Attığın golden kaçırdığın goller daha fazla.
Attığı gol kaçırdığı golden daha fazla. O zaman iyi.
Kaçırdığı pozisyonlar attığı gollerden daha fazla. Dur en baştan alayım.
Tamam.
En-Nesyri. Sen kafayla atıyorsun.
Evet.
Ayakla atamıyorsun. İçeri giriyorsun. Diyorsun ki bana pas ver. Böyle elini uzatıyor yani Tadic'e.
Öyle mi diyor?
Böyle yapıyor. Topu aldıktan sonra niye atamıyorsun peki?
Deniyor şu an o zaman. Ama.
Deniyor.
Şey mi diyorsun yani?
Kaçırdığı goller attığı gollere nazaran daha fazla.
Öyle zaten.
Öyle mi demeye çalışıyorsun?
Hayır öyle demiyorum.
Ne diyorsun tam olarak? Ha biz beni ve izleyicileri aydınlat.
Kaçırdığı pozisyonlara söylüyorum mesela.
Tamam.
Kaçırdığı pozisyonlara bak. Bir de attığı gollere bak. Attığı goller full kafayla. Sen
Kafa mafa gol gol mü birader onu söyle.
dur bir dakika.
Duruyoruz. Duruyoruz.
Kafayla atıyor. Sen içeri giriyorsun. Pas istiyorsun değil mi? O kadar pas istiyorsun. O kadar atak yapıyor Fenerbahçe. Daha önceden atağa çıkabilir Fenerbahçe. Daha önceden golleri bulabilirdi. Ama En-Nesyri'nin bacakla kaçırdığı pozisyonlar var mesela. Onları diyorum ben.
Yani sonuç olarak şey diyorsun. Kaçırdığı pozisyonlar daha fazla, gol attığı pozisyonlar daha az.
Aynen. Yine.
Dzeko
Hat-trick yaptı.
çakıyordu az daha.
Sayılmadı. Bugün harika bir maç oldu. İzlediğim Süper Lig'deki bu sezon en iyi maçlardan biri olabilir.
Sayılı maçlardan bir tanesi.
Bir sürü direk oldu. Offside'ların olduğu bir maç. 3-2 Fener yendi. Skora baktılar. 3-2 yendiler. Ne kadar kırmızı kart olsa da. Come back'i ne attı? Maçı yendi. Önümüzdeki maç Galatasaray Gaziantep
3-0.
3-0 dedi. O maçta görüşmek üzere demeden önce Beşiktaş bu hafta bay. Onun videosu gelmiyor. <laughs> Galatasaray Gaziantep maçında görüşmek üzere.
Gol.